Kızlar, bugün çok sıkıcı bir gün değil mi? Hep evde oturuyoruz. Evet, bir yere mi gitsek? Ama nereye gidelim? Ben de bilmiyorum nereye gitsek. Merhaba. Merhaba kızlar. Duyduğuma göre sıkılıyorsunuz. Merhaba Aylin. Evet, sıkılıyoruz. Bir yere mi gitsek? Kızlar, çarşıya yeni bir dükkan açılmış. Oraya bir göz atalım mı? Yeni dükkan mı? Ben istiyorum. Ha, kızlar gidelim. Bana da yeni ayakkabı lazım. O zaman anlaştık. Gidiyoruz. Merhaba. Merhaba kızlar, dükkana hoş geldiniz. Merhaba, merhaba. Bakalım bir dükkanda ne var? Yeni ayakkabı ve çanta lazım. Mağazamızda çok çeşit var. Ben de size yardımcı olabilirim. Wow, bir sürü çanta ve ayakkabılar var. Kızlar, mutlaka buradan bir şey bulabilirsiniz. Siz yeter ki önce bakın, beğenin. Kızlar, ilk önce ben bakacağım. Bana çanta lazım. Hmm. Hepsini çok güzel. Şu mora bakın. Evet, çok güzel mor çantalar var. İkisi de sana çok yakışıyor. Birini seç. Ben bunu alacağım. Hem de çok rahat. Ayakkabı da almak ister misiniz? Bir bakalım. Mor ayakkabı da var. Bir tanesini sen seç. Ben onları denemek istiyorum. Çok güzel bir seçim. Hangi numara giyiyorsunuz? otuz numara giyiyorum. Siz şöyle oturun, ben hemen geliyorum. Oh, koltuk çok rahat. Kızlar, siz de ayakkabı seçin. Beraber denersiniz. Claudie, bu yeşil çok güzel. Sen onları dene. Evet, harika. Bana da otuz numara lazım. Oturun, hemen getiriyorum. Ben baktım, bana göre hiçbir şey yok. Benim ayaklarım koskocaman. Evet, senin ayakların biraz büyük. Sen de bir çanta seç. Üzülmeyin. Gelecek hafta yeni modeller gelecek. Siz şimdilik çanta seçin. Ben size kahve ikram edeyim. Uf, tamam. Hmm, şu siyah fena değil. Evet, bu bizim en yeni modelimiz. Buyurun. Bu sizin ayakkabı. otuz numara. Bu da sizin. Buyurun, bu sizin kahveniz. Afiyet olsun. Elinize sağlık. Sizin kahveniz çok güzel. Bizim ayakkabımıza bak, nasıl oldu? Harika oldu. Hadi kızlar gidelim. Evet gidelim. Bugünlük yeter. Dükkanınızı çok beğendik. Teşekkür ederiz. Evet, çok beğendik. Ayakkabılarınız, çantalarınız çok güzel. Görüşürüz. Güle güle kullanın.